YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Gönlü güzel takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber harika bir kruvasan hazırladım. Dilerseniz buzluğa atın, dilerseniz hemen tüketin. Buzluğa attığınızda da pişirin, buzluğa kaldırın. Aynı tazeliğini koruyan bir tarif. Nasıl hazırlamışım bu tarifi? Buyurun hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Gönlü güzel bacılarım, güzel bir çikolatalı kruvasan hazırlayacağım sizlere. Hızlıca hazırlama işlemine geçelim. Öncelikle ılık 2 su bardağı suyumuzu yoğurma leğenimize alalım. 2 yemek kaşığı toz şekerimizi, 1 tatlı kaşığı kuru mayamızı içerisine alalım. Hafifçe bir karıştıralım. 5 su bardağı unumuzu yoğuralım unumuzla. Kruvasan hazırlayacağım. Çikolatalı yapın, pişirin, buzluğunuza kaldırın. Dilerseniz çocuklarınızın beslenmesine, dilerseniz çay saatine çıkartın. Aynı tazeliğini koruyan harika bir tarif. Unumuzu almadan önce mutlaka eleyelim. Elenmiş unun hamuru çok daha çabuk kendini salar. Fazla yoğurmamıza gerek kalmaz. Hamurumuzu pürüzsüz bir hale gelinceye kadar yoğuralım. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. Mayalı kullandığımız hamurlarda tuzumuzu sonrasında ilave edin. Mayamız çözülsün, hamurumuzla buluşsun. Toz şeker mayayı coşturur. Tuz mayayı söndürür. Toplamda ben 5 su bardağı un kullanıyorum. Malzeme listemi videomun altındaki açıklama bölümüne ekliyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Hamurumuz pürüzsüz bir hal alıncaya kadar yoğurun. Birazcık ele yapışan bir hamur. Şöyle poğaça hamurundan koyu kıvamlı, börek hamurundan da daha yumuşak. Börek hamurunu elimize yapışmayı bırakıncaya kadar un ekliyoruz. Bu hamur şöyle hafif elimize yapışıyor. Yumuşak bir hamur ve pürüzsüz bir hale geldi. Bu şekilde çırparak yoğurursak çok daha güzel sonuç alırız.
Hamurumuzun üzerini kapatıyorum. Bir 10 dakika yeterli gelecek. Dinlenmeye bırakıyorum. 10 dakika hamurumuzu dinlendirmemiz yeterli gelecektir. 10 dakikanın sonunda şöyle hamurumuzu tezgahımıza aldım. Altına üstüne birazcık un serptim. Altına üstüne birazcık un serpiyoruz. Un yardımıyla merdane ile hamurumuzu incelteceğim. Çok aşırı derecede inceltmeyeceğim. Alt üst çevirerekten şöyle dikdörtgen bir şekil vereceğim. Yumuşak bir hamur olduğu için un yardımıyla açalım. Merdanemize yapışmasın. Az malzemeli yapın, dondurucularınıza kaldırın. Dilediğiniz zaman çıkartın, ısıtın, hazır. Kat kat kruvasan tarifi. Şöyle hamurumuz açıldığında unsuz bir şekilde olsun. Üzerinde un kalmamış olsun. Şöyle dikdörtgen bir şekil verdim. Kalınlığı da bu şekilde, çok ince açmadım. Burada oda ısısında şöyle 200 gram tereyağım var. Oda ısısında olması çok önemli. Kolay sürebilmeniz için her yerine tereyağının gelmesini sağlayın mutlaka. Lezzetini veren bu tereyağı. Eğer ki evinizde tereyağı sadece kahvaltıya alıyorsanız margarinle de tercihimiz değil ama margarinle de yapabilirsiniz. Bazı takipçilerim kokusunu sevmiyor. Tereyağıyla değil de margarinle de yapabilirsiniz. Tereyağı da çok pahalı. Hamur işine kullanmakta birazcık sağlık yönünden de kullanmamız gerekiyor. Tamamen size kalmış, evinizdeki malzemeye göre. Elimden geldiğince tüm detayıyla sizlerle püf noktalarını paylaşmaya çalışıyorum. Şöyle oda ısısındaki katı yağımızı sürdüm. Şöyle 3-4 parmak kapattım. Bu şekilde.
Şimdi kapatıyoruz. Bolca sürdüğümüz için tekrardan bu üst katına sürmüyorum. Şöyle bir kat daha yaptım. Şu uç kısmını şu şekilde kapattım. İkiye kapattım. Tepsime sığsın diye bu ara katını yağlamadım. Üzerini poşet yardımıyla kapatıyorum. Buzluğumuza kaldırıyorum. Bir 15 dakika tereyağı birazcık donsun. 15 dakika buzlukta bekletiyorum. Hamurumuz dondurucuda bir 15 dakika dondurucumuzda beklettim. Normal dolap kısmında değil, üst dondurucu kısmında beklettim. Üzerini açtım. Şöyle alt kısmına hafifçe unumuzu serpiyoruz. Şöyle ikiye katlamıştım. Tepsimiz almıyor diye. Hafifçe alt katına unumuzu serpiyorum. Merdane yardımıyla açma işlemine geçiyorum. Hafifçe üzerine de un serpin. Tereyağlar dışarıya taştığı için ister istemez hafif bir yapışma olacaktır. Çok az un ekleyin. Hafif dokunuşlarla aşırı derecede merdanenin ağırlığını vermeyin. Hamurumuzu açalım. Çok fazla inceltmemize gerek yok. Tam böyle kruvasan görüntüsü olacak. Böyle birazcık kalın kalın olacak, büyük olacak. Birebir hazır gibi olacak inşallah. Eşit inceltmeye gayret edelim.
Dışarıdan almaya, bir dünya para vermeye hiç gerek yok. Evde de harika tarifler hazırlayabiliriz. Çok da uygun fiyata, çok da bereketli oluyor. Dilerseniz yapın, buzluğunuza kaldırın. Dilerseniz de pişirip buzluğa kaldırdığınız zaman aynı tazeliğini koruyor. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Hamurumuz yeterince inceldi. Şöyle bu kadar yeterli. Şu uç kısımlarını eşit olsun diye alıyorum. Bunu da küçük bir kruvasan yapacağım. İsraf etmeyeceğim. Kesinlikle hiçbir malzememizi israf etmiyoruz. Küçücük hazırlayacağım. Tepsimin kenarına alacağım. Birazcık şekli bozuk olur ama olsun. En küçük bir parçasını israf etmiyoruz. Şöyle dikdörtgen bir şekil verdim. Kenara kaldırayım. Hemen kalan tereyağımızdan tekrardan yağlayacağım. Katlarının tek tek ayrılıp güzel olmasını istiyorum. Tüm püf noktasıyla, detayıyla sizlerle hazırlıyoruz. Şöyle tekrardan tereyağımızı sürdüm. Kesme işlemine geçiyoruz. Şöyle uç kısmından birleştiriyoruz. Eğik bir şekilde şeklimizi veriyoruz. Bu şekilde kat kat, çıtır çıtır harika bir tarif. Şu küçük parçayı da alıyorum. Hemen bir kaşık alacağım. Çikolatalı hazırlayacağım ben bu tarifimi. Şöyle şu kısımlarını da şu şekilde tam ortadan şöyle bir santim kadar kesiyorum ki sararken daha kolay sarılsın. Bu şekilde. Hemen çikolatalarımızı, sürülebilir çikolata kullanıyorum ben. Şöyle bir çay kaşığı kadar Ortasına ekliyorum. Dilerseniz peynirli de hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz benim gibi ev halkına çikolatalı da hazırlayabilirsiniz. Dolu dolu bir yemek kaşığı burada sürülebilir çikolatam vardı. Dilerseniz daha bol da ekleyebilirsiniz. Çok bol eklediğiniz zaman da taşma yapıyor. Görüntüsü güzel olmuyor. Hemen sarma işlemine geçiş yapalım. Hemen bir tanesini alıyoruz. Şu şekilde kapatıyoruz. Çekiştire çekiştire sarıyoruz. Çekiştirerek saralım ki kat aralığı çok daha fazla olsun. Şu şekilde tamamını bu şekilde saralım. Sarma işlemini hızlıca yapıyorum. Tereyağlı bir hamur olduğu için yumuşadıkça hafif şöyle tezgahımıza yapışabilir. Çıtır çıtır güzel bir tarif. Dışarıdan hazır almaya hiç gerek yok. Evde de güzel tarifler hazırlayabiliriz. Şöyle katmer poğaça mı dersiniz, kruvasan mı dersiniz? Siz ismine ne derseniz. Şöyle küçük olan parçalarımı da aldım. İkiye ayırdım. Hiçbir malzememizi israf etmiyoruz. Dilerseniz gözleme gibi bir şey de yapabilirsiniz. Mayalı olduğu için çok da güzel olur tavada. Ama ben bugün o şekilde yapmayacağım. Birazcık işlerim var. Yetişmeyecek. Şöyle şeklini veriyorum. Hazır. Şimdi ne yapıyoruz? En önemli kısmı tezgahımızın üzerine aldım. Her yerini kapattım. Poşet yardımıyla kapatın. Üzeri kurumasın. Şimdi bir 15 dakika mayasının gelmesi için bu şekilde bekleteceğim. Tepsi mayasının gelmesi için tezgahımızın üzerinde dinlendirdim. Tepsimize alıyorum. Gayet hamurumuz çok güzel yumuşamış. Güzel de dinlenmiş. Hemen tepsimize hızlıca yerleştiriyorum. Bir tepsilik ölçümüz.
Şöyle bunlar da ufak parçalarımız. Şöyle tezgahımı şu anda silme imkanım olmadığı için telimizi aldım. Tepsimizi üzerine bıraktım. Elimden geldiğince fazla zamanınızı almadan hızlıca tariflerimi hazırlamaya inanın çok çaba gösteriyorum. Şöyle üzerine bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı da süt ekledim. Yumurta sarısını açmak için sadece her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Fırınımızı 190 dereceye açalım. Önceden ısıttım. Alt üst ayardaki 190 derecede kruvasanlarımızı pişmeye gönderelim. Altı üstü güzelce pişinceye kadar pişirelim. Üzerinin sosunu her yerine gelene kadar kuru bir yeri kalmasın. Şöyle sürelim. 190 dereceye alt üst ayarda pişmeye gönderiyorum. Fırından çıktı kruvasanlarımız. Dilerseniz katmer poğaça, dilerseniz kruvasan. Şöyle katlarını sizlere göstermek istiyorum. Katları bu şekilde. Çıtır çıtır, içerisi yumuşacık. Hamurlaşma yok. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Desteğinizi bekliyorum. Bir sonraki güzel tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, sevdiklerinizle kalın, kanalımda kalın. Hoşça kalın.